Adam öldürecek kendini. Hayatını kurtaracak tedaviyi reddediyor.
Hayır, tüberküloz tedavisini reddediyor. Zaten sen tüberküloz teşhisinde ikna olmamıştın. Sorun ne anlamıyorum. Demek ki bir sorun yok.
Ne inceleme yapabiliyoruz ne bir şey.
İyi de Ateş, ben ne yapabilirim? Benden ne istiyorsun?
Tut kollarından bastır yatağa. Öldürüyor diyorum adam kendini. Ben adam öldürüyor kendini diyorum. Sen ne yapıyorsun? Ruj sürüyorsun. Ne bu? Cenazeye hazırlık mı?
Bugün öğleden sonra kendisi basın toplantısı yapacak. Tanı ve hastalığın seyri konusunda benim de bilgi vermemi istedi. Orada olmamı istiyor.
Sen de seviyorsun sahne ışıklarını, spotları, flaşları. Sen de en az onun kadar sahneye çıkmayı seviyorsun.
Davasının haklı olduğunu düşündüğüm için destek veriyorum belki. Olamaz mı?
Saçlar, başlar, kirpikler kıvır kıvır. Ne o? Senin janti köşe yazarı da geliyor herhalde. Sadece Verem Kerem değil.
Hı hı. Bu dava için yapamayacağım şey yok Ateş.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Biraz halsiz.
Bu daha başlangıç. Akciğerlerin kötüleştikçe semptomlar daha da belirginleşecek. Konuşman, nefes alman zorlaşacak.
Ben nelerin beklediğini biliyorum.
Ben sadece herhangi bir tedavi yöntemini kabul edip etmeyeceğini sormak istiyorum.
Eğer korkutarak tedavi...
Yok, hayır. Bahsettiğim palyatif tedavi. Morfin, narkotikler, ne gerekiyorsa. Son günlerini iyi geçirmeni sağlayabiliriz. Hatta yeterince iyi bir gün geçirirsen belki birlikte akşam yemeği bile yeriz.
Ne güzel içerisi serin, püfür püfür. Öyle olunca tabii hava insan muhabbete dalıyor, öyle değil mi? Kapatalım bakalım şunu. Heh? Afrika'ya çevirelim burayı. Hatta daha sıcak olsun. Olur mu? Üçüncü dünya ülkesi koşulları istiyordun ya.
Ne yapıyorsunuz hocam?
Ne yapayım, iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Aa, kerpiç kulübemizde biliyorsun masa yok. Ben de her şeyi yere koyuyorum. Bu ne be? Oh, bu ne? Ha? İçinde renkli resimler oynayan bu siyah kutu neymiş böyle? Ha?
Kerem'in ikiyüzlülük yaptığını mı düşünüyorsunuz?
İki yüzlü mü? Olur mu canım öyle şey? Estağfurullah. Aa, Afrika'da herkesin cep telefonu var, öyle değil mi? Herkesin cep telefonu var. Her yer tertemiz, pırıl pırıl. Devamlı paspaslıyorlar yerleri Afrika'da. Aa, bak.
Odayı hamama çevirip ortalığı dağıtınca pes edeceğim mi sandın? İnandığım her şeyden bir çırpıda nasıl vazgeçerim ya?
Şunu şöyle bir sileyim. Islak baston kayıyor bazen biliyor musun? Senin Afrika'daki koşullar da böyle pek hijyenik değildir, öyle değil mi? He? Afrika'da tedavi etmeye çalıştığın insanlarla alakan yok senin. Hayatın onların hayatı değil. Koşulların hiç değil. Öyleymiş gibi davranma. Onların yaşadıklarını değersizleştiriyorsun.
O insanlarla aramda hiçbir fark yok, aynıyız. Özel biri değilim ben.
He. Hem üçüncü dünya ülkesi hastasıymış gibi davranılmasını iste, hem de basın toplantısı düzenle. Oh ne güzel.
Dışarıda birileri bana özelmişim gibi davranıyor. Bu öyle olduğum anlamına gelmez Hekimoğlu. Ayrıca hangi bencil herif bu durumdan faydalanmaya çalışmaz ki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.